Sıra sende 21 ile senin güzel sorunla arkadaşım devam ediyorum. Yandaki şekilde ABC eşkenar üçgen zaten vermiş arkadaşlar. CDE ise dik açılı üçgendir. Buna göre SAC arkadaşlar kaç derecedir buluruz biz AC'yi, merak etmeyin, o bizim işimiz. Şimdi bilinenleri bir yazalım sabit. Bu bir eşkenar üçgense bütün iç açıları 60 derecedir. Bir tanesini yaptım. Evet, bu bir dik açıysa arkadaşlar şurası bildiğimiz üzere 90 derece. Üçgenin iç açıları toplamı 180 ise yani burası da 90, 48 ile buradaki açının toplamı arkadaşlar 90 olmak zorunda. Bu 90'ı görmüyorum. Bakın benim genel mantığım üçgenin iç açıları toplamı 180 derece. Bunda hemfikiriz. Bu 90 sa ben bunu şimdilik 90, geriye kalan C ve E açısının toplamı da 90 olsun ki ikisi 180 olsun. Yani ben 48'i 90'a tamamlayan açı benim C açımdır. Bu da 90'dan 48'i çıkarırsam önce 40'ı çıkar, 50, sonra 8'i çıkar, 42 derecedir. Şimdi bakın burası da bir doğru açı değil mi? 60, 42 toplayın. 60 ile 42'yi söyleyin bakayım bana. 102 doğru mu? Bakın doğru mu derken doğru açı tabii ki. <laughs> 102 derece. Buranın tamamı 180 derece ise arkadaşlar, yani şuranın tamamı 180 derece olması için ben 180'den 102'yi çıkarırım, 100'ü çıkarırım, 82'yi çıkarırım, 78 derecedir. İşte bu kadar arkadaşlar. Yani A, C, E açısı, bakın A, C ve E açısı şurası 78 derecedir. Bence güzel bir soruydu. Seninki daha güzeldi. Ben daha çok beğendim. Haydi devam edelim mi arkadaşım? Güzel sorular gelsin. Beğendim bunu. Bence sen de böyle yaptın değil mi? Haydi yorumlara yazmayı unutmayın. Bakın söylemiyorum bir süredir. Doğru cevapları nereye yazıyoruz? Mektup yazıp bana gönderiyoruz. Yok yok, yorumlara yazıyoruz. Haydi bay bay.